Evet arkadaşlar, Endonezya'dan selamlar. Şimdi çok ilginç bir e, inşaat tipini göstermek istiyorum size. Bunlara modüler ev deniliyor. Şeyi yok, temeli yok. Böyle temelsiz yapılıyor. Çok enteresan. Çelik iskelet kullanıyorlar galiba. Bir de böyle e, sandviç beton denilen bir e, yapı kullanıyorlar. Ytong gibi değil, sandviç. Değişik bir şey, ilk defa görüyorum. Müteahhitler ya da e, mühendisler varsa, inşaat mühendisleri yorumlara yazsınlar. Bunlar da hazır evler arkadaşlar böyle. Çok uygun fiyata satılıyor. Kore tarzı evler de deniliyor bunlara. Şu an Güney Asya'da popüler, böyle bir ayda hemen bitiriyorlar arkadaşlar bunları. İçi de böyle. Oo, bayağı bayağı büyükmüş. Dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Tuvalet biraz ufak. Mutfak, yaşam odası ve üst kat. Şöyle üst katı da göstereyim hızlıca. Çalışma odası, yatak odası. O bayağı büyükmüş. Evet. Dışarıdan ufak gibi gözüküyor ama bayağı büyükmüş arkadaşlar.
Tapi sekarang memang orang nggak nyari yang gede-gede sih.
Itu masih bisa di custom lah Bu, kalau masalah ini kan.
Oh,
Ini untuk kita
tapi ground floor-nya masih oddball ya. Kok nggak ditaruh oh, karena P S C-nya kan tipis ya. Kok nggak ditanam. Pokoknya dari manapun juga gitu ya.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Makanya misalnya aku punya tanah apa di mana,
Fiyatlar bu. Şu üç yüz milyon rupiye, yani yaklaşık yedi yüz elli bin lira, yedi yüz elli milyon, yedi yüz elli bin lira Türk parası olarak geçiyor.
Iya, kita yang build yang kemudian ada yang mau di custom misalkan udah ada di ruangannya itu bisa nanti
En pahalısı da bir milyar rupiye, o da iki milyon T L'ye denk geliyor.
masih bisa.
yüz otuz metrekare.